Kudüs'teki zirvenin ardından konuşan İsrail Başbakanı Benyamin Netanyahu, Ankara'yı hedef alan kışkırtıcı bir dil kullandı. Netanyahu'nun tehditkar dili Rum ve Yunan basınında öne çıktı. İsrail'in önde gelen gazeteleri Jerusalem Post, Haaretz, İsrail Hayom gibi gazetelerse Netanyahu'nun sözlerini Türkiye'ye uyarı olarak aktardı. Ayrıntıları almak için NTV Lefkoşa temsilcisi Selim Sayarı karşımızda. Selim, üç ülkenin basınında öne çıkan ifadeler neler?
Öne çıkan ifadeler Ahmet Arpat, Netanyahu'nun tehditkar sözleri, bunlara dikkat çekiliyor. Bu sözler medyada üstü kapalı olsa da Erdoğan'ın Osmanlı İmparatorluğu ile ilgili referanslarına atıf, Türkiye'nin ise Mavi Vatan doktrinine yönelik bir mesaj olarak yorumlanıyor. Yunan medyası Netanyahu'nun tehditkar açıklamalarını Türkiye'nin bölgedeki dengeleri değiştirme politikasına net mesaj olarak yorumluyor. Yunan medyasındaki yorumlarda zirvenin Doğu Akdeniz'de yeni dinamikler yaratmaya yönelik bir ittifaka dönüştüğü savunuluyor. İsrail, Yunanistan ve Rum yönetiminin Mavi Vatan'a karşı bir ortak savunma doktrini etrafında birleştiği de Yunan ve Rum medyasında yer alan yorumlar arasında. İsrail medyasına baktığımızda senin de dediğin gibi Erdoğan'a yanıt niteliği taşıdığı Netanyahu'nun sözleri ve bunun Türkiye'ye bir uyarı olduğu değerlendirmesi dikkat çekiyor. Tabii Netanyahu'nun sivri dili sosyal medya kullanıcıları arasında da büyük yankı yarattı. Sosyal medyada Türk kullanıcılar Türkiye'ye karşı şer ittifakı ve kuşatma girişimi olarak yorumladılar dünkü Kudüs'te yapılan 10. zirveyi. Yunan ve İsrail'i kullanıcılarsa sosyal medyada istikrar ittifakı oluştu diye dünkü Kudüs'teki açıklamaları ve orada yapılan yorumları değerlendirdiler. Tabii dün neler konuşuldu, esas buna da bakmak gerekiyor. Netanyahu Ocak ayında Avrupa Birliği dönem başkanlığını alacak olan Rum yönetimi liderinden İsrail'in Gazze soykırımı nedeniyle Avrupa'da bozulan imajının düzeltilmesi için Rum liderden yardım istedi. Bu 6 aylık AB dönem başkanlığı sürecinde imajımız çok bozuldu Avrupa nezdinde, sürekli itibar kaybediyoruz. Bize bu konuda yardımcı ol dedi Netanyahu dün Rum yönetimi lideri Nikos Christodoulides'e. Zirvede 3 lider Türkiye'nin bölgedeki gücünün ve eylemlerinin ele alınması, bir başka ifadeyle bunun göğüslenmesi gerektiği konusunu ele aldılar ve bu görüşte birleştiler. Bu çerçevede Türkiye'ye karşı kurulan, artık gizlemedikleri bu stratejik ittifakın özellikle askeri işbirliği başta olmak üzere her alanda genişletilmesi fikri etrafında birleştiler. Böyle bir karar alındı dünkü zirvede. İsrail'den alınacak silahlar için Avrupa Birliği'nin 150 milyar euro ayırdığı SAFE programından fon elde edilmesi için bir formül geliştirildi. Ona göre şöyle, İsrail'den Rum kesimi silah alacak ve bunu İsrail ve Rum şirketleri arasında ortaklıklar kurularak Avrupa Birliği'nin 150 milyarlık fonundan pay alacaklar. Bu yönde de bir stratejik işbirliği dün ele alındı. Yunanistan Başbakanı ve Rum lider Gazze için kurulması planlanan uluslararası istikrar gücünde yer almak istediklerini Netanyahu'ya ilettiler. Bu konuda destek istediler. Amerika Birleşik Devletleri'nin de dahil olacağı 3+1 formülünü, bu ortaklığı dünkü zirvede görüştüler. İsrailli yapay zeka ve ileri teknoloji şirketleri uzun bir süredir Rum kesiminde yoğun faaliyet gösteriyorlar. Bir kısmı da Yunanistan'da konuşlanmış durumda. Ancak özellikle Rum kesiminde yoğunlaştı İsrailli teknoloji şirketleri. İşte bunlar için bir üs kurulması fikri benimsendi dünkü zirvede. Bu Rum lider konuşmasında yakın işbirliğini vurgularken İsrail ile Rum kesimi arasında biz haftada 186 uçak seferi yapıyoruz. Bu iki ülke arasındaki işbirliğini zaten gözler önüne seriyor dedi. Dünkü 10. zirve bir bakıma maskelerin artık düştüğü ve bu ittifakın Türkiye'ye, mavi vatana karşı kurulduğu yönünde net bir imajın oluştuğu zirve olarak da tarihe geçti.